İmparatorluktan çalmak için mekanın sahibi gibi gireceksin. O kadar kibirliler ki, o kadar besili ve hoşnutlar ki, benim gibi birinin yuvalarına girebileceği akıllarının ucundan bile geçmiyor.
Cassian Andor. İmparatorluk bizi öyle yavaş boğuyor ki artık fark etmiyoruz bile. Şimdi soracağım şey şu. Daha gerçek bir şey için her şeyini vermez miydin? Bütün kahramanlara ihtiyacım var.
Daha iyi bir gelecek için.
Adına ne istersen de.
Bu benim için savaştır.
Orada kargaşa var efendim. Kargaşa çukurları.
Artık ağımdasın. Sen bir av mısın yoksa hırsız mı?
Kendini bozma.
Kendimi bozmuyorum. Sadece çok uzun süredir saklanıyordum.
Benim huzursuzluk yarattığımı düşündükleri sürece gerçekte ne yaptığımı kaçırma şansları çok yüksek.
Gerçekte ne yapıyorsun?
İşte isyan tam da böyle bir şey.
Kaybetmekten sıkıldım.